Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok komik bir video buldum. Şimdi size onu izleteceğim.
E bitti, yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Ah, ah, ay, Kamil, bunlar ne?
Pide.
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Pide.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Neden?
Paran var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Sen pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun?
Hayır, parayla satıyoruz.
Arkadaş, pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Çünkü pide yok. Pide kalmadı.
Arkadaşlar, nasıldı video?